Herkese iyi akşamlar. Bu akşam da Özgür Haberlerle karşınızdayız. Bugün neler var gündemimizde? Hemen başlıklara bakalım. 2 Temmuz'da Sivas'ta biliyorsunuz Madımak katliamı anması gerçekleştirilecek. Bu anma için çağrılar devam ediyor. Bunları sizlere aktaracağız ve birazdan Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Dersim Şube Başkanı Ekber Kaya ile konuşacağız. Şeyh Said ve arkadaşların idam edilişlerinin 98. yılındayız ve bu kapsamda da Diyarbakır'da anma etkinlikleri gerçekleştirildi. Onur yürüyüşüne gözaltına alınan İranlı bir mülteci var. Sınır dışı edilme tehlikesiyle karşı karşıya. Bugün bu konuya ilişkin açıklamalar yapıldı ve Halkların Birleşik Devrim Hareketi milisleri eylemlerini sürdürüyor diyerek Özgür Haberleri başlatalım. 2 Temmuz Madımak Katliamı'nın 30. yıl dönümü öncesinde anma etkinlikleri devam ediyor. Bu anma etkinliklerine öne çıkan mesajsa 2 Temmuz'da Sivas'ta yapılacak olan büyük anmaya çağrı.
2 Temmuz 1993 yılında gerçekleşen 33 aydın ve sanatçının katledildiği Sivas Madımak katliamının 30. yıl dönümüne sayılı günler kaldı. Günler öncesinden bulundukları alanlarda anmalar gerçekleştiren Alevi kurum ve örgütlenmeleri 2 Temmuz günü Sivas Madımak Otel önünde gerçekleşecek anmaya katılım çağrıları yaptı.
2 Temmuz'da tek bir görevimiz var, o da Sivas'ta olmaktır. Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Katliamın 30. yılı nedeniyle 2 Temmuz günü sadece Sivas'ta tek bir anma yapılması kararı alan Alevi kurum ve örgütlenmelerinin Sivas'taki anma hazırlıkları da sürmekte. 30. yılında davanın zaman aşımına uğratılma çabasına karşı insanlık suçu olan bu katliamın üzerini örtme ve katillerini de salıverme çabalarına karşı tarihi bir görevle karşı karşıyayız diyen Alevi örgütleri tüm Alevileri ve can dostlarını 2 Temmuz'da Madımak Otel önünde yapılacak anma mitingine katılmaya çağırdı.
Tüm canlarımızı, dostlarımızı, demokrasi güçlerini ve eşit yurttaşlık mücadelesi verenleri 2 Temmuz'da Sivas'ta olmaya davet ediyoruz.
Evet, şimdi Dersim'e gideceğiz. Konuğumuz Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Dersim Şube Başkanı Ekber Kaya.
Ekber merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Biraz telefonu kaldırabilir misin? Senin yüzünü görelim. Çünkü göremiyoruz şu anda seni.
Evet.
Tamam. Şimdi 30. yılındayız Sivas Madımak Katliamı'nın. 30. yılında Alevi toplumu bu katliamla ilgili ne tür taleplerde bulunuyor? Önce senden bunu dinlemek istiyoruz.
Öncelikle bütün izleyicilerimizi selamlıyorum. Bugün bu yıl Sivas'ın 30. yılı. Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri ve bütün Alevi örgütleri ortak bir karar aldılar. Sivas'ı unutmamak, unutturmamak, Sivas'ta yapılmak istenenleri bütün kamuoyuna, dünyaya anlatabilmek için özel bir kampanya yürütüldü. Bu nedenle bütün Alevi örgütleri 10 güne yayan bir etkinlik programı gerçekleştirdiler. Bütün bu çalışmalar, etkinlikler, çabalar 2 Temmuz'da Sivas'ta olmak sonuçlanacak, taçlandırılacak. Biliyorsunuz Sivas'ta yapılmak istenen aslında Sivas ne ilkti ne sondu. Defalarca tekrarı var. Maraş var, Gazi var, Suruç var, Roboski var. Yani egemenler, sömürgeciler, sömürenler her zaman ezilenlere korku salmak için bu tür katliamlara başvurdular. Bundan çekinmediler. Sivas'tan bugüne kadar 30 yıl geçti. 30 yıl boyunca Aleviler, Alevi örgütleri taleplerini savunmaktan, dile getirmekten, istemekten vazgeçmediler. Bu yılda özellikle Sivas'ın 30. yıl nedeniyle esasen bu anmalardan daha çok elbette yitirdiklerimizi anacağız ama artık Sivas 2 Temmuz bir mücadele günü haline geldi, bir mücadele mevzisi haline geldi. Sivas gerçekleştirilirken Alevilerin talepleri, eşit yurttaşlık talebi, bir ülkede özgürce yaşam talebi, cemevlerinin ibadethane olarak kabul edilmesi talebi, Aleviler üzerindeki ve diğer inançlar üzerindeki bütün baskıların son bulması talepleri yerli yerinde duruyor. Bugün daha katmerleşerek, ağırlaşarak devam ediyor. Bugün en güçlü şekilde bu taleplerimizi yineliyoruz. Sivas'ı yapanlar hiçbir şekilde yargılanmadılar, ortaya çıkarılmadılar, hep korundular, meclislere taşındılar, cezasız bırakıldılar, salı verildiler. Ellerini ortalıkta elini kolunu sallayarak gezerken gözaltına alınmadılar. Yani devlet eliyle bu işi gerçekleştirenler yine devlet tarafından bugüne kadar korunuyor ve korunmaya devam ediyorlar. Bizler de Sivas Bu yıl 30. yıl vesilesiyle bunu bir mücadele gününe çevirmek istiyoruz. Taleplerimizi yineliyoruz ve bu uğurda mücadele edeceğimize, mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha tekrarlıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben Ekber Kaya yayına katıldığın için. Orada bir etkinliktesiniz şu anda. Teşekkürler, kolay gelsin size.
Kolay gelsin, sağ olun.
Hoşçakalın. Evet, az önce konuğumuz Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Dersim Şube Başkanı Ekber Kaya'ydı. 2 Temmuz'da Alevi örgütleri Sivas katliamının 30. yıl dönümünde Sivas'ta olacaklar. Bir diğer gündemle devam edelim. Şeyh Said ve arkadaşları idam edilişlerinin 98. yılında Diyarbakır'da anıldı. Bu yılki anmada da Şeyh Said ve arkadaşlarının mezar yerlerinin açıklanması talebi öne çıktı.
Şeyh Said ve 46 arkadaşı idam edilişlerinin 98. yılında Diyarbakır'da Şeyh Said Meydanı'nda anıldı. Şeyh Said'in torunu Kasım Fırat, Şeyh Said ve arkadaşlarının Kürt halkı için mücadele ettiğini hatırlattı. Biz bu insanlık davasını, birlikteliği isteyenleri savunmaya devam edeceğiz dedi. Diyarbakır Barosu Başkanı Nait Eren ise 2 yıl önce mezarların bulunması için yaptıkları başvurunun reddedildiğini hatırlattı. Hukuki mücadeleyi sürdüreceklerini söyledi. Açıklamayı okuyan Ergani Belediye Eş Başkanı Ahmet Kaya, Kürt milletinin onurlu önderlerine bir mezar yerinin bile fazla görülmesi sadece ailelerini değil tüm toplumu tahkir etme amacını taşımaktadır dedi. DBP Eş Genel Başkanı Saliha Aydeniz, Şeyh Said ve arkadaşlarını idam edenlerin bugün mezarlara saldırdığını, İmralı'da tecridi sürdürdüğünü söyledi. Aydeniz, nasıl ki Şeyh Said ve arkadaşlarının duruşlarını unutmadıysak tecrit politikalarını da normal görmeyeceğiz dedi. Aydeniz'in bu sözleri üzerine polis kitleyi ablukaya aldı. DBP Eş Genel Başkanı Aydeniz, ne yaparsanız yapın kaybedeceksiniz, Kürdü yok saymakla bitiremeyeceksiniz sözleriyle yanıt verdi.
Vê polîtîkayê xwe bimeşînin zî vê polîtîkayê da hûn ê binê wê de bimînin.
Açıklamanın ardından kitle Dağkapı Meydanı'na yürüdü.
Evet, onur yürüyüşüne bu yılda polis saldırdı. İstanbul'daki onur yürüyüşünde gözaltına alınan İranlı mülteci sınır dışı edilme tehlikesiyle karşı karşıya. Bugün İstanbul'da açıklama yapan insan hakları örgütleri İranlı mültecinin sınır dışı edilmesi durumunda idam riskiyle karşı karşıya olduğunu belirtti.
İHD İstanbul Şubesi ve Özgürlük İçin Hukukçular Derneği İstanbul Onur Yürüyüşü'nden sonra gözaltına alınan uluslararası koruma statüsüne sahip olan İranlı mülteci Elias Torabiba Eskendari'nin serbest bırakılması talebiyle basın açıklaması düzenledi. İHD İstanbul Şubesi'ndeki basın toplantısında konuşan İHD Eş Genel Başkanı Eren Keskin, geri göndermenin devletin imza attığı sözleşmelere aykırı olduğunu söyledi.
Geri gönderilmesinde hayati sakınca bulunan bir kişiyi Geri gönderme merkezine bile gönderemeyecekken maalesef gönderdi.
Açıklama yapan İHD İstanbul Şube Sekreteri Oya Ersoy da görüşme girişimlerinin sonuçsuz kaldığını kaydetti.
İran'a gönderilmesi durumunda cinsel yönelimi nedeniyle ağır işkenceye maruz kalması ve hatta idam cezasına çarptırılarak yaşam hakkının ihlal edilmesi söz konusuyken ülkesi İran'a geri gönderilme tehlikesi altında bulunmaktadır.
Anne Asraf Abuzadeh Bereyhi de gözaltındaki Elyas ve beraberindekilerin 17 saat boyunca aç ve susuz bırakıldığını, kötü muameleye maruz kaldığını aktardı. İHD avukatlarından Bilal Yıldız, Elyas'ın can güvenliğinden endişe duyduklarını belirtti. 21. İstanbul Onur Yürüyüşü'nden Tuna Bulut ise mücadeleyi büyüteceklerini söyledi.
ET geri gönderme merkezine gönderilmedi, adeta kaçırıldı. Avukatlarıyla görüştürülmeden.
ET ve diğer arkadaşlarımızı alana kadar bu yıl hiçbir şekilde mücadelemizden geri vazgeçmeyeceğiz.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı Onur Ayı etkinliklerine dair bir ihlal raporu açıkladı. Buna göre en az 9 eylem ve etkinliğe polis müdahale etti. Bu saldırılar sırasında 4'ü çocuk, en az 205 kişi gözaltına alındı. En az 2 kişi yaralandı.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı Dokümantasyon Merkezi Onur Ayı kapsamında 2-27 Haziran 2023 tarihleri arasında yapılmak istenen etkinlikler ve bu etkinliklere katılanlara yönelik hak ihlalleri hakkında bilgi notu hazırladı. Bilgi notuna göre en az 3 il ve 1 ilçede Onur Ayı kapsamında yapılacak her türlü eylem ve etkinlik yasaklandı. Ayrıca 3'ü kaymakamlık, 1'i rektörlük tarafından olmak üzere toplam 4 etkinlik yasaklandı. En az 9 eylem ve etkinliğe fiziksel şiddet kullanılarak müdahale edildi. 4'ü çocuk, en az 205 kişi gözaltına alındı. En az 2 kişi yaralandı. 2 ilde barolar tarafından yapılan 2 etkinliğe fobik saldırı girişimi oldu. İstanbul ve İzmir valileri de yaptıkları açıklamalarda milletimizin ve devletimizin teminatı olan aile kurumumuzu tehdit eden ve yasalara ve toplumun değerlerine aykırı diye ifade ettikleri onur yürüyüşlerine izin verilmeyeceğini duyurdu. İstanbul Trans Onur Yürüyüşü'ne yönelik polis müdahalesini eleştiren Yeşil Sol Parti İstanbul Milletvekili Özgür Saki hakkında Emniyet Genel Müdürlüğü suç duyurusunda bulundu. İki müzisyenin 2 yılda vereceği 3 konser yaptıkları açıklamaların ardından maruz kaldıkları fobik ve cinsiyetçi tepkiler gerekçe gösterilerek iptal edildi.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi milisleri eylemlerine devam ediyor. Milisler bu kez İstanbul'da işkenceci gardiyan Emre Güral'a yönelik eylem gerçekleştirdiklerini duyurdu.
Halkların Birleşik Devrim Hareketi Şehit Zilan Milisleri Maltepe Hapishanesi'nde gardiyanlık yapan faşist Emre Güral'a eylem düzenlediklerini duyurdu. Milisler 26 Haziran akşamı düzenlenen eyleme ilişkin şu açıklamayı yaptı. Maltepe cezaevinde gardiyanlık yapan faşist Emre Güral, HBDH Şehit Zilan Milisleri tarafından Esenyurt'ta kıstırıldı. İş çıkışı takibe aldığımız faşist işkencecinin aracını Haramidere Tem otoyolu girişinde durdurduk. Fakat ne yazık ki bir anlık yanlış hesabımız nedeniyle son anda elimizden kaçmayı başardı. Dur uyarılarımıza elbette uymadı. Milislerimiz aracı ateş ettiler ama yakalamayı başaramadılar. İşkenceci faşistin akıbeti hakkında bilgi alamadık. HBDH milisleri eylemi 5 Temmuz 2019 tarihinde Türk Devleti'nin hava saldırısında ölümsüzleşen KCK Genel Başkanlık Konseyi ve PKK Merkez Komitesi üyesi Diyar Herip anısına düzenlediklerini duyurdu. Hep bir diğer gündemle devam edeceğiz. İmralı tecridini eleştirdiği için hedef gösterilen ve ardından tutuklanan gazeteci Merdan Yanardağ avukatı aracılığıyla bir mesaj gönderdi ve mesajında her şeye karşı engelleri aşacağımızı düşünüyorum, haksızlıklara hiçbir zaman boyun eğmeyeceğim dedi. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrit eleştirdiği için hedef haline getirilerek tutuklanan Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ, Silivri Hapishanesi'nin avukatı Birgültay Hakkı Durna ile görüştü. Avukat Durna, Merdan Yanardağ ile Silivri cezaevinde görüştüm. Herkese selamı var. Dayanışma gösteren dostlarına sevgilerini iletiyor, sağlığı yerinde dedi. Durna'nın ilettiği Yanardağ mesajı şöyle. Ben her şeye karşı engeller aşacağımızı düşünüyorum. Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Bir şeyin bilinmesini istiyorum. Haksızlıklara hiçbir zaman boyun eğmeyeceğim. Yeşil Sol Parti Milletvekili Ali Bozan tecrite ilişkin konuştu. Tecritin barış, huzur ve geleceğe tehdit olduğunu vurguladı ve Abdullah Öcalan üzerindeki tecritin son bulmasını istedi.
Yeşil Sol Parti Mersin Milletvekili Ali Bozan, İmralı F tipi Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde tutsak olan Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerinde sürdürülen ağırlaştırılmış tecride ilişkin konuştu.
Sayın Öcalan üzerindeki tecrit esasen sadece bir kişiye uygulanan bir tecrit değil. Sayın Öcalan'a uygulanan tecrit ile esasen amaçlanan Kürt halkının özgürlük mücadelesi tecrit altına alınmak isteniyor. Sayın Öcalan Kürt halkına ve kamuoyuna unutturulmak isteniyor.
Öcalan üzerindeki tecridin sona erdirilmesine ilişkin AİHM'in kararlarını ve CPT'nin hazırladığı raporları hatırlattı.
Kendi anayasasını esasen ihlal ediyor. Devletin yapması gereken şu: kendi kanunlarını uygulamak, kendi hukukunu uygulamak. Ama biz biliyoruz ki İmralı'ya özel bir rejim var. İmralı'da ayrı bir rejim uygulanıyor. İmralı'da ayrı bir hukuk uygulanıyor. İmralı'da uygulanan hukukun da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarında herhangi bir yeri, herhangi bir karşılığı kesinlikle söz konusu değil.
Yeşil Sol Parti Milletvekili Ali Bozan, Türkiye'nin başta Kürt sorunu olmak üzere her alanda nefes alması için Sayın Öcalan üzerindeki tecrit kalkmalı dedi, devlet yetkililerine çağrı yaptı.
Kendi kanunlarınızı, kendi anayasanızı uygulayın. Anayasa Mahkemesi kararını uygulayın. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulayın. CPT'nin çağrısına olumlu yanıt verin ve 28 aydır kesintisiz devam eden tecride son verin.
CHP çocuk gebeliklerine ilişkin bir rapor yayınladı. Bu rapora göre 15 yaş altı doğum bir yılda %25 arttı. Cumhur İttifakı'nın ortağı Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın 14-15 yaşındaki kız çocuklarının evliliğine ilişkin açıklaması tartışılırken CHP İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi, Türkiye'de doğum yapan çocuklara ilişkin çocuk gebelikleri raporunu hazırladı. TÜİK verilerinden 15 yaş altı doğumların paylaşıldığı raporda 15 yaşından küçüklerin yaptığı doğum sayısı 22 yılda toplam 21.087 oldu. Hokus pokus formülünü devreye sokan TÜİK'in marifetiyle 17 yaş altındaki kız çocuklar arasındaki doğum oranı son 22 yılda sözde %24,49 azalırken yaş grubu belirsiz doğumlar 130 bini buldu. Ülkemizde adolesan doğurganlık hızı 19 yaş altı doğum hala Avrupa'nın neredeyse iki katı ifadeleri kullanıldı. 15 yaşın altında doğum yapan çocukların sayısının 2022'de bir önceki yıla göre %25 artarak 147'ye çıktığı ifade edildi. Gebe 19 yaş altı sayısının son 22 yılda 2.088.925'e çıktığı aktarılan raporda, TÜİK verilerinde bile 15 yaş altı doğumlar son bir yılda arttı. Açıklamayıp gizledikleri istatistikler ise çok daha vahim ve çarpıcı denildi. Küçük yaşta doğum oranlarının aile baskısıyla okutulmayan yahut okuldan alınan kız çocuklar arasında artış gösterdiği vurgulandı. Yargının çocukların evlendirilmesi karşısındaki tutumuna ilişkin ise 2012-2021 yılları arasında mahkemeler tarafından reşit olmadığı halde 129.547 çocuk için evlenebilir kararı verilmesi aslında istismarın kanun aracılığıyla yasal hale getirilmesi anlamına gelmektedir yorumunu yaptı. Birleşmiş Milletler'in raporuna göre Türkiye'de 2022'de ele geçirilen kokain bir önceki yıla göre %42 arttı. Bu durum Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı'nın Güney Amerika'dan Türkiye'ye yeni bir rota açıklamasını destekliyor.
BM Uluslararası Narkotik Kontrol Kurulu'nun 2022 yılı raporu Türkiye'nin birçok uyuşturucunun Orta Doğu ve Avrupa pazarlarına ulaşması için bir geçiş noktası olarak kullanıldığını ortaya koydu. Türkiye'de geçen yıl ele geçirilen kokain miktarı bir önceki yıla kıyasla %42 artışla 2,8 tonla rekor düzeye ulaştı. BM'nin son yayımladığı küresel kokain raporunda da Türkiye'de ele geçirilen kokain miktarının 2014 ile 2021 arasında 7 katına çıktığını gösteriyor.
Türkiye'ye henüz gönderilmeden ele geçirilen uyuşturucu da hesaba katıldığında durumun ciddiyeti daha da büyük. Son yıllarda Kolombiya, Ekvador, Peru, Panama ve Brezilya gibi ülkelerde Türkiye'ye gönderilmek istenirken yakalanan kokain miktarlarında ciddi bir artış yaşanıyor. BM Uyuşturucu ve Suç Dairesi raporlarına göre koka ekilen ülkelerde kilosu 2000 doların altına alınabilen kokainin Avrupa'daki fiyatının 50 bin doların, birçok Orta Doğu ülkesinde ise 200 bin doların üzerinde olması uyuşturucu çetelerinin bu pazarlara olan ilgisinin artmasına neden oluyor. Avrupa'nın kokain baronu olarak bilinen uluslararası uyuşturucu çetesinin lideri Isaac Bigna'nın Isparta'da, kartelin silahlı kanadını yöneten Anthony Phoenix'in de İstanbul'da yakalanması ve örgütlerle bağlantılı çok sayıda Türkiye vatandaşının gözaltına alınmasının ardından dikkatler yeniden Türkiye'nin Latin Amerika'dan yapılan kokain ticaretindeki rolüne çevrildi.
Asgari ücret zammının alım gücünü artırmadığına dikkat çeken kadınlar bu durumdan en çok kendilerinin zarar gördüğünü söylüyor. Şimdi İzmir'deki kadınlara kulak verelim.
Ben mal alamıyorum. Yani eskisi gibi mal alsam satış yok. Asgari ücret yükselirse iyi olur. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için çok çok iyi olur.
Tabii ki çok az. Ev kiraları bile 8-10 bin arası nerede yetecek ki? Ve asgarinin altında alan insanlar da var. Asgari 11 oldu diyorlar ama asgarinin altında çok az alan insanlar da var. 17 bin bile normal şartlarda çok az da aslında olsaydı hiç olmasa yani en azından insanlar kıt kanaat geçinirlerdi.
İşte bayram da mırıcı paketena, jik kurban bayramı dena, jik Ramazan dena.
Zengin arabasını dağdan aşırıyor ama bizim gibi garipler yolda yolunu şaşırıyor. Düz yolda yolunu şaşırıyor.
Emekli zaten ölmüş de. Ağlayanı yok <laughs> emeklinin. Vallahi bilmiyorum, gerçekten çok zor durumdayız. Yani kaşıkla verdi ama kazanla geri alıyor maalesef.
Kıyasladığımızda iyi bir ücret artışı gibi görünüyor ama her şeydeki artış aslında alım gücümüzün iyice zayıfladığını bize gösteriyor. Markete giderken düşünüyoruz, kıyafet alırken düşünüyoruz, gezerken düşünüyoruz. Çok da rahat değiliz.
Ekmekte bile yani çok değişik, absürt zamlar oldu. Aynı zamanda yol ücretleri de, yani ben ailemin yanına istediğim gibi gidemiyorum. 100-150 liradan biletler 300, 400, 500 liraya çıkıyor.
Evet, sırada haber turu var.
Antalya Muratpaşa ilçesine bağlı kapalı yolda Kürtçe şarkı söyleyen bir gruba çevredeki esnaf ve polis saldırdı.
Kürtçe şarkı söylemenin yasak olduğunu ve şikayet olduğunu söyleyen polis grubu engelledi. Çevredeki vatandaşlar duruma Türkiye'de her türlü müzik serbest deyip tepki gösterdi. Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra'da geçen yıl 43 madencinin öldüğü maden ocağında yeniden faaliyete geçmek için mahkemede talepte bulundu. Katliamın sorumlularının halen belirlenemediği ve katliamla ilgili dava sürerken Taş Kömürü Kurumu iş güvenliği alınarak çalışma yapılacağını iddia etti. Şırnak'ta bulunan Besta bölgesindeki Girehezile ve Çememazi alanlarında yangın çıktı. Yangının dün çıktığı ve halen devam ettiği belirtildi. Yangına herhangi bir müdahalede bulunulmadığı öğrenildi. Söz konusu alanlar korucular tarafından güvenlik gerekçesiyle ağaç kesiminin yapıldığı bölge içerisinde yer alıyor. Van Kalesi'nin eteklerinde kurulu ve eski Van şehri olarak bilinen tarihi kalıntılar tahrip ediliyor. Urartular döneminde kurulan ve binlerce yıllık tarihe sahip kalıntılar uzun bir süredir definecilerin hedefinde. Defineciler kazılarla birçok yeri tahrip etmiş durumda. Tarihçi Hasan Umar, eski şehrin acil olarak koruma altına alınması gerektiğini vurguladı. İran'ın Belucistan eyaletinde 6 gündür etkisini sürdüren toz fırtınası nedeniyle 1191 kişi hastaneye kaldırılırken bir kişi hayatını kaybetti. Hastanelere kaldırılan 1019 kişinin ayakta tedavi edilerek taburcu edildiği, 171 kişinin tedavisinin ise devam ettiği belirtildi. Mardin'in Artuklu ilçesinde çocuk yaşta ailesi tarafından zorla akrabasıyla evlendirilen BE, 2022 yılında eşi SE tarafından katledilmek istendi. Saldırının ardından kasten öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla tutuklanan SE'ye verilen cezada olumlu davranışları gerekçesiyle iyi hal indirimi uygulandı. Avukat Dilan Genç Ataş söz konusu durumun hukuki ve vicdani olmadığını söyledi. İzmir Buca'da Yücel K adlı erkek bir süredir ayrı olduğu dini nikahla yaşadığı Fidan Bahçecioğlu ve kardeşi Kenan Bahçecioğlu'nu tabancayla öldürdü. Cenazeler olay yerindeki incelemenin ardından Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Zanlı Bornova ilçesinde suç aletiyle birlikte yakalanarak gözaltına alındı.
Evet, böylece haberlerimizin sonuna geldik. Yarın akşam yine Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle 20'de Özgür Haber karşınızda olacak. Hoşçakalın.